Merhaba arkadaşlar, bugün abim Brawl Stars oynuyor. Bakalım nasıl oynayacak. Öldü. Oh, kazandı. Hadi. Hadi hadi. Evet, güzel yendi. Efe, birinci olabilir misin sence? Evet diyorsun yani. Dilin mi yok Efe senin? Ya o zaman niye konuşmuyorsun? Tövbe, ne diyor lan bu arkadaşlar gerçekten? Sen Poco'yu öldürebilirsin altı yüklü. Gerçekten mi? Öldüremez misin? Öldürür müsün? İyi ölürsen. Oha, yendi lan. Artık Poco'nun yerine geçtin neredeyse. Colt'la savaşıyorsun. Hadi. Neredesin lan Keltoş? Dan, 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 dan. Efe, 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 Efe.
Ana.
Lütfen videolarımıza like atın yani. Emeğimiz var yani bunun içinde de. Yeni hesap açtık. Arkadaşlar bu arada kısa sürede yeni bir hesap daha açacağız. Ama bu hesap yine devam edecek. O hesap nasıl bir hesap yapacağım bunu bilmiyorum. Yani çok kısa bir sürede yapacağız. Ne yapalım Efe şimdi? Başka ne oynayalım? Zaten bir tek Brawl Stars var. Hadi.
Kupa kasalım.
Tamam.
Hatta ben hızlıca kapatayım.
Tamam.
Şimdi bunu durdurtmaz butonuna basalım.
Hadi dur dur. Efe.
Arkadaşlar çok saçma salak bir şey buldum. Şu an bizim altınımız var fakat güç puanı yok Penny'nin, fakat yapabileceğimizi gösteriyor. Neyse şimdi
Deneyelim bakayım.
hadi dene bakalım kardeşim. Olmuyor.
Kardeşim bu nasıl bir şey?
Neyse şimdi.
Çok Part 2'de devam.